He, öyle. Ne yapacaksın? Mecbur. Dördüncü neslini gömüyoruz devrimcilerin. Çocuklar dualara eşlik etmiyor artık. Akşama diziliyorlar uzak odalarında. Onlar kötülüyorlar zaten sonsuz gergin parmaklar modasını. Bilekten sallanan elleri tarihe iteliyorlar. Bahçeden bir çıtırtı duysalar belki, belki bir ani flaş patlamasıyla en derin yerlerden birden uyanıyorlar. Bir gerekçeleri yok sabahı tutmak için. Rüyalarında sedir ağaçları görüyorlar. Ve sedir ağaçları da muhtemelen onları görüyorlar rüyalarında. Acının kimseye faydası yok. Ve merhamet arızalı bir ayrıntı. Kralsa hala hayatta ve yeterince sağlıklı. Öyle de olmayacak benim aklıma gelmişse. Öyle de olmayacak. Biliyorum. Başkası var. Yine de heyecana yaslanıyor yıkılmaya kararlı duvar. Akşamları uçak ışıkları izlerken. Yağmurdan bahsedilince bahçe kapısında çocuklar çabayla adımı peltekleyince, kan kesilince erken yara yerlerinden, diş macunu reklamlarına kaptırınca kendimi, rakamlar atlarken birbirinin üstünden, kelimeler peşi sıra yakışınca dilime, bir an içinde olsa, bir an belki. Yok, öyle de olmayacak, biliyorum. Başa dönüp yeniden yokluyorum kesin bitmiş mi diye. Kesin kurumuş mu sular, ölü soğumuş mu? Balkonla birlikte mutfağa katılan helak, öksüz çocukları büyütmüş mü aniden? Siftah yanlış mı anlamış ağaçlar kesilmeyi? Rüzgarlanacak köşelere beton kokusu, tepelere yerel yönetimlere özgü o sabah yorgunu gevşeklik yürümüş mü? Kesin bitmiş mi yani şimdi? Bitmez deniyordu çünkü. Çünküsü yok ve vakit bunu önemsemiyor. Açıklansa da sinmez içime çürüyenin sebebi. Bundan sonra böyle olacak. Tamam. Her küsenin hakkı zaten buralarda kalacak. Çocuklar terliklerine sığınıp kaçıyor. Ben bu diyorum hikayenin eksik yerlerinin aksini. Yakışmayacak diye günahtan uzak, meleklerin cüretli bulantısına yakın, fark edince kendini besleyen o semiz gurur, başka bir şey deneyecek yerlerimde vur. Ne yapacaksın? Mecbur.